Merhabalar sevgili öğrenciler, ben ESGEV Akademi'den Elif Demirel. Sizlerle beraber 7. sınıf Sosyal Bilgiler 2. ünitemiz olan Kültür ve Miras'ı bugün bitiriyoruz. Avrupa'da Uyanış, Sanayi İnkılabı. Avrupa'da özgür ve bilimsel düşünce Rönesans ve Reform hareketlerinden sonra gelişti. Bilim ve teknoloji alanında ilerlemeler üretim alanlarında uygulanmaya başlandı. Tarıma ve insan gücüne dayalı ekonomi yerine makine gücüne dayalı ekonomiye geçildi. Üretimde kol gücünden makine gücüne geçilmesi sanayi inkılabıdır. Üretimde kol gücünden makine gücüne geçilmiştir sevgili arkadaşlar. Sanayi inkılabı ilk kez İngiltere'de başladı ve daha sonra Avrupa ülkelerine yayıldı. Peki sanayi inkılabının sonuçları neler oldu? Demir ve kömürün kullanımı yaygınlaştı. Makinelerde buhar gücünden yararlanıldı. Fabrikalar yapıldı, küçük tezgahlar yerlerini fabrikalara bıraktı. Hızlı üretime geçildi. Buharlı gemiler ve trenler icat edildi. İşçi sınıfı ortaya çıktı. Sorunları çözmek ve işçi haklarını korumak için sendikalar kuruldu. Avrupalı devletler ham madde ve pazar elde etme yarışına girdiler. Sömürgecilik hızlandı. Bu durum Birinci Dünya Savaşı'nın nedenlerinden oldu. Osmanlı Devleti ve Sanayi İnkılabı. Avrupalı devletler fabrikalar kurup ucuz ve seri üretim yaparken Osmanlı Devleti atölyelerde küçük işletmelerde üretim yaptı. Osmanlı Devleti'nin daha yüksek maliyetli yerli ürünleri Avrupalı daha ucuz olan ürünler ile rekabet edemedi. Sanayi inkılabının takip edilmemesi Osmanlı ekonomisini bitme noktasına getirdi. Ve Osmanlı Devleti sanayileşmiş devletlerin fabrikaları için ham madde ve ürünlerini satabilmeleri için de maalesef pazar haline geldi diyoruz. Fransız İhtilali 1789. Sevgili öğrenciler, Fransa'da bir kral var. İsmi ise 16. Louis. 16. Louis vergileri arttırmak istedi. Bunun üzerine soylular parlamentonun toplanmasını talep ettiler. Aslında soyluların amacı kralın yetkilerini sınırlandırmak ve aynı zamanda vergileri azaltmaktı. Ha bu arada halkın yönetimde söz sahibi olmasını da belki sağlayabilirlerdi. Bunu duyan kral talepleri reddetti. Bunun üzerine halk krala karşı savaş açtı. İşte Fransız İhtilali'nin başlanması ve başlangıç noktası budur.
Peki Fransa'da 1789 yılında halkın krala karşı ayaklanıp ihtilal çıkarmasıyla sonuçlanan bir isyan. Peki Fransız İhtilali olarak tarihe geçen bu olaydan sonra siyasi ve sosyal açıdan dünya tarihinde de önemli değişiklikler olacaktır sevgili öğrenciler. Peki Fransız İhtilali'nin gerisindeki sebeplere bir bakalım mı? Şimdi öncelikle şunu iyi bileceğiz. Rönesans, reform ve aydınlanma çağı. Hatırlayın bunları. Bunları bir önceki derste anlatmıştım size. Bunların sonrasında özgür düşünme ortaya çıktı. Yani rahat bir şekilde insanlar düşünebiliyor ve fikirlerini ne yapabiliyor? Yayabiliyorlardı. Peki kilisenin eski gücü kalmış mıydı? Hayır. Kilisenin eski gücünü yitirmiş olması. Peki bu nerede olmuştu sevgili öğrenciler? Reform hareketleriyle süpersiniz. Toplumdaki adaletsizlik, özellikle gelir düzeyindeki adaletsizlik burada çok önemli. Ve düşünürlerin, mesela Montesquieu gibi düşünürlerin Fransız, sevgili arkadaşlar, bunlara baktığınız zaman Fransız düşünürler halkı bilinçlendiriyorlar. Hangi konuda? Siyasi ve toplumsal reformlar konusunda ne yapıyorlar? Halkı bilinçlendiriyorlar. Başka, krallık rejiminin baskısı ve halkın sürekli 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 ezilmesi sevgili arkadaşlar. İşte Fransa ihtilalinin sebepleri deyince bunları hatırlayacağız. Fransız ihtilali nasıl olduğunu anlatmıştım. Peki sonuçları ne oldu? Sevgili öğrenciler, Fransa'da krallık yıkıldı. Yerine ne kuruldu? Tabii ki de cumhuriyet. Yani cumhuriyetin kurulmuş olması demek, egemenliğin halka ait olduğunun kabul edilmesi demektir. Bu arada çok önemli bir nokta, yeni çağ bitti, yakın çağ başladı. Yani Fransız İhtilali öyle bir ihtilal ki, öyle önemli bir olay ki bir çağ kapanıp bir çağ açıldı diyoruz. İhtilalden sonra cumhuriyet, eşitlik, demokrasi, özgürlük, milliyetçilik, adalet kavramları önem kazandı. İnsan ve vatandaş hakları bildirisi ilan edildi. İnsan hakları ilk kez bir anayasa ile güvence altına alındı. Milliyetçilik fikri Osmanlı Devleti gibi çok uluslu yapıya sahip imparatorlukları olumsuz yönde etkiledi. İsyanlar çıktı, devletler parçalandı. Milliyetçilik ve Osmanlı'yı hangi konuda? Özellikle çok ulusluydu Osmanlı Devleti, biliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Her türlü millet vardı. Osmanlı içinde gayet güzel bir şekilde yaşıyordu. Fakat bu milliyetçilik fikri bir zaman sonra Osmanlı Devleti'nin parçalanmasına sebep olacak.
Bu olumsuz yönüydü. Peki olumlu tarafı yok mu? Var. Osmanlı'da bir de olumlu taraf var. Osmanlı aydınları Fransız ihtilalinden etkilendiler. Bu etkiler sayesinde 1839 Tanzimat Fermanı, 1856 Islahat Fermanı ilan edildi. Demokrasi hareketleri hızlandı. 1876'da meşrutiyet ilan edilerek parlamenter yönetime geçildi. İşte bu da olumlu yönüdür diyoruz. Dünya değişiyor. Peki Osmanlı değişiyor mu? Tabii ki de. Lale Devri 1718-1730. Sevgili arkadaşlar, 1718 tarihinde Pasarofça Antlaşması ile ilgili Osmanlı Devleti'nde şöyle bir barış dönemini görüyoruz. Bu dönemden başlayıp, yani Pasarofça Antlaşması'ndan başlayıp Patrona Halil İsyanı'na kadar devam eden süreçte Avrupa'dan çeşitli yenilikler alınıyor. İşte Avrupa'dan çeşitli yeniliklerin alındığı döneme Lale Devri deniliyor. Lale Devri. Lale Devri'nin padişahı 3. Ahmet'tir. Avrupa'daki gelişmeleri öğrenmek için ilk kez sevgili arkadaşlar Avrupa'ya geçici elçiler gönderdi. İlk elçimiz ise Paris'e giden 28 Mehmet Çelebi'dir. Bakın parantez içinde siyasi yazdım. Olur ki size bu konuda ilgili bir soru sorarlar. Osmanlı'nın Avrupa'ya elçi göndermesi neyle ilgili derler? Siyasi diyeceksin. Hemen devam ediyorum. Sevgili arkadaşlar, devrin ünlü minyatür sanatçısı var. Kim? Levni. Levni de kendi alanında çok güzel eserler bırakıyor. İlk Türk matbaası İbrahim Müteferrika ve Said Efendi tarafından kuruluyor ve bu matbaa ile ilk basılan eser ise Vankulu Lügatı'dır. Yine size soru olarak gelirse bu kültürel yönü dersiniz. Hemen devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. İlk kez çiçek aşısı getirildi. Bu da sağlıkla ilgilidir. Tulumbacılar adıyla bir itfaiye örgütü de kuruldu diyoruz. Avrupa tarzı mimari eserler, bahçeler, çeşmeler yapıldı. Yalova'da kağıt fabrikası kuruldu. İstanbul'da kumaş fabrikası kuruldu sevgili arkadaşlar. Başka? Sadece bu dönemde değil, diğer dönemlerde de yenilikler yapıldı. 3. Selim döneminde Nizam-ı Cedid adıyla sevgili arkadaşlar yeni bir ordu kuruldu. Ve Nizam-ı Cedid ordusu adı verildi. Ve yapılan 3. Selim zamanında yapılan tüm yeniliklere Nizam-ı Cedid yenilikleri denildi. Nizam-ı Cedid kelime anlamı yeni düzenlemektir. Avrupa'da ilk kez sevgili arkadaşlar daimi elçilikler açıldı. 2. Mahmut döneminde ise ayanlarla senedi ittifak imzalandı. Asakir-i Mansure-i Muhammediye adlı bir ordu kuruldu ve Yeniçeri Ocağı kaldırıldı. Bu olaya tarihimizde Vakayı Hayriye denir. İlk resmi gazete olan Takvim Vekayi çıkarıldı.
Tanzimat dönemi. Sevgili arkadaşlar, böyle bir dönemimiz var. Peki Tanzimat dönemi nedir? Tanzimat Fermanı ile başlayıp birinci Meşrutiyet'in ilanına kadar süren döneme Tanzimat dönemi diyoruz. Bu dönemde geniş kapsamlı yenilikler yapılmış. Bunların sebepleri ne biliyor musunuz? Osmanlı'yı kurtarmak sevgili arkadaşlar. Batı'nın gerisinde kalmış ve bunu da fark etmiş olan Osmanlı'yı nasıl kurtarırız çabaları bunlar. Posta nezareti kuruldu. Haberleşme alanında bu. Telgraf Müdürlüğü kuruldu. Bu da haberleşme. Sevgili öğrenciler, size soru olarak gelirse haberiniz olsun. Telgraf Kırım Savaşı'nda kullanıldı. Haberiniz olsun. Memleket sandıkları Mithat Paşa tarafından kuruldu. Bu memleket sandıkları daha sonra Ziraat Bankası'nın temelini oluşturacak. Başka ilk demir yolu yapıldı. Neresi arkadaşlar? Aydın İzmir hattı, haberiniz olsun. Hepsi Osmanlı Devleti'ni kurtarmak için. Başka Şirket-i Hayriye kuruldu ve İstanbul'da ilk düzenli vapur seferi düzenlendi. Bunun dışında sevgili arkadaşlar, İngiltere'den ilk kez buharlı gemiyi sipariş ediyoruz ve buharlı gemiyi de alıyoruz diyoruz. Evet, kültür ve miras konumuz burada tamamlandı. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.